Sevgili arkadaşlarım merhabalar, Mihriban ben. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Herkese öncelikli olarak hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu Ramazan ayının hepimize huzur getirmesini, Kur'an'ı okuma ve idrak etme noktasında bize yeni yeni pencereler açmasını diliyorum. Bu vesileyle Eshatolojik Kur'an çevirisini okumanızı, basılı versiyonundan ya da internet üzerinden kuran tercümesi nokta com adresine girerek okumanızı tavsiye ederim. Bilhassa Ramazan orucuyla alakalı ayet-i kerimelere bu ay itibariyle bakarsanız orada bu ayetler, ayetlerin bazı kelimelerinin ve bazı söz öbeklerinin altının çizili olduğunu göreceksiniz. Buralara tıkladığınız zaman karşınıza bazı videolar çıkacak. Bu videolarda Ramazan orucunun amacı nedir? Tek bir amacı var. Bu amaç nedir? Oruç ne demektir? Öncekilerin orucu hakkında bize verilen bilgi nedir? Meryem'in orucundan mesela söz ediliyor. Oruç kaç gündür? Üç gün mü, beş gün mü, otuz gün mü? Bununla alakalı nice bilgiler var. Buralara bakmanızı öneriyorum. Evet, bugün konumuz oruç olmadığı için çok fazla buraya girmeyeceğim ben. Bugün konumuz arkadaşlar bilinç sahiplerinin niteliklerinden söz ediyorduk. İkinci surenin dördüncü ayetinde kalmıştık. Dilerseniz biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Bilinç sahiplerinin nitelikleri. E, niteliklerinden birisi de şu. Onlar ki sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Ahirete de yakinen iman ederler. Evet, bugünkü konumuz bu. Hatta bunu ikiye böleceğiz. Bugün sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler kısmını ele alabiliriz. Biraz uzun. Hani bu kadar kısa bir ayet olduğuna bakmayın. Oldukça derin. Devamında inşallah başka bir videoda anlatmaya çalışalım. Evet, sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler denmişse bilinç sahipleri hakkında acaba bununla ne kastedilmiş? Öncelikle iman ederler kısmından başlayalım. Biliyorsunuz iman etmek emin olmaktan geliyor. Kelimenin kökü bu. Bir şeyden eminseniz o şeyin doğruluğu hakkında hiçbir şüpheniz yok demektir. Eğer bizim emin olmamız istenen ya da bilinç sahiplerinin emin olduğu konu hakkında bize ne denmiş? Sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Yani sana indirilenden ve senden önce indirilenden eminler. İman etmek bu aslında. Peki sana indirilen nedir?
Söz konusu olan Muhammed Peygamber. Muhammed Peygamber'e indirilen nedir sevgili arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim. Şimdi bilinç sahipleri Muhammed Peygamber'e indirilen hakkında herhangi bir şüpheye sahip olmayan kişiler. Bunlar peygambere indirilen hakkında kesinlikle inanç sahibiler ve güven sahibiler. Ona indirilen şey nedir? Kur'an-ı Kerim. Bundan eminler. Bunu kesinlikle biliyorlar ki o Allah tarafından ve Muhammed Peygamber indirilmiştir. Çünkü sana indirilene deniyor. Muhammed Peygamber'e indirilene iman ediyorlar. Şimdi bununla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'de e, vahyin peygambere nasıl geldiğine dair ve sonrasında ne olduğuna dair bazı ayetler var. Şimdi onlara bir bakalım. Küfürde direnenler, Kur'an ona toptan indirilseydi ya dediler. Oysa biz onu senin gönlüne sabitlemek için pekiştire pekiştire okuyoruz. Evet. Demek ki Kur'an-ı Kerim peygambere ayet ayet, bölüm bölüm indirilmiş. Ve Allah-u Teala diyor ki biz diyor onu senin gönlüne sabitlemek için pekiştire pekiştire okuyoruz. Şimdi bir başka ayet-i kerime var gene bununla alakalı. E, Peygambere vahiy geldiği zaman peygamberin neler yaptığını bize aslında betimliyor. Böyle ilginç de bir ayet-i kerime. Diyor ki onu yani Kur'an'ı aceleye getirip dilini onunla oynatma. Onu toplamak da okutmak da bize aittir. Biz onu okuduğumuzda o okumaya uy. Sonra onu açıklamak da bize aittir. Bakın gözünüzde canlandı mı? Yani kendisine vahiy gelen bir peygamber var ve telaş içinde tekrar edip duruyor. Yani unutmamak istiyor. Allah diyor ki hani rahat ol. <laughs> Yani onu aceleye getirip dilini oynatmana gerek yok. Onu toplamak da okutmak da bize aittir. Şimdi buradan biz şunu da anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim herhangi bir Kur'an'ın ayetleri, hani ayet ayet bölüm bölüm geldi dedik. Bunlar herhangi bir kağıdın üzerine yazılı olarak gökten inmedi. Allah-u Teala peygamberin gönlüne, aklına bunları hepsini vahyetti. Ve peygamber unutmamaya çalışıyor, dilini oynatıyor. Allah diyor ki hayır gerek yok. Onu toplamak da okutmak da bize aittir. Ve sen diyor biz onu okuduğumuzda o okumaya uy. Şimdi buradan şunu da anlıyoruz. Peygamber kesinlikle kendi kelimelerini bu ayetlerin içine katamamış. Böyle bir şey yok. O okumaya uy diyor. Sana nasıl okunmuşsa o okumaya uy. Sonra onu açıklamak da bize aittir. Yani sen ekstra açıklama da yapamazsın. Açıklamak da bize aittir. Bakın peygamberin işlevini anlıyorsunuz değil mi?
Kendisine nasıl okunmuşsa aynı şekilde o okumaya uyacak ve ekstra açıklama yapmayacak. Şimdi bu İslam e, alimleri diyelim, ne kadar alimler e, tartışılır ama yok demişler Kur'an'ın e, lafzı e, peygambere aittir de manası Allah'a aittir. Böyle diyenler var. Oysa ayet-i kerime tam tersini söylüyor. O okumaya uy. Yani mana da Allah'a aittir, lafız da Allah'a aittir, açıklama da Allah'a aittir. Hepsi. Peygamber sadece ne yapacak? Allah ona vahyetmiş, Allah onu seçmiş. Peygamberin görevi nedir peki burada? Peygambere düşen sadece bir tebliğdir. Peygamberin görevi bu. Şimdi demek ki vahiy bu şekilde geldi. Allah Teala peygamberin kalbine bu vahyi yerleştirdi. Mana da Allah'a ait, lafız da Allah'a ait, açıklama da Allah'a ait, hepsi Allah'a ait. Peygamber bu vahyi insanlara tebliğ etmekle sorumlu. Peki tebliğ etti. Tebliğden sonra ne oldu? Tebliğ sırasında ve sonrasında bu peygamberin zihnine yerleştirilen ayetler insanlara anlatıldıktan sonra, ulaştırıldıktan sonra yazıya geçirildi mi? Şimdi bununla ilgili ayet-i kerimelere bir bakalım. Andolsun Tur'a ve yazılmış kitaba, yayılmış ince deri üzerinde. Bakın nasıl bir e, malzeme üzerine yazıldığı dahi söyleniyor. Yazılmış kitap ve yayılmış ince deri üzerinde diyor. Bu da Kur'an'ın ayeti. Demek ki Kur'an-ı Kerim peygamberin sağlığında yazıya geçirilmiş. Sonra başka bir ayet. Bu ancak bir öğüttür. Artık dileyen ondan öğüt alsın. O değerli sayfalardadır. Yüceltilmiş ve tertemiz, katiplerin ellerinde değerli ve erdemli. Bakın, katiplerin çok erdemli kişiler olduğu, sayfaların tertemiz, yüceltilmiş sayfalar olduğu, bunlar bile söyleniyor. Demek ki bakın bayağı bir detay var. Şimdi bir de şu dikkatinizi çeksin. O değerli sayfalardadır diyor bu ayet-i kerimede. Diğerinde de ve yazılmış kitabı andolsun diyor. Buradaki ve andolsun anlamında yazılmış kitabı andolsun diyor. Şimdi sayfa dediğiniz zaman akla hani bu sayfalar gelir. Ama bu sayfaları belli bir sıraya göre dizdiğiniz zaman, iki kapak arasına aldığınız zaman bu kitaptır. Demek ki Kur'an-ı Kerim peygamber döneminde sayfalara yazıldı ve daha sonra iki kapak arasına da alındı arkadaşlar. Şimdi bunlar Kur'an-ı Kerim'in içindeki ayetlerden yola çıkarak bizim söylediğimiz, fark ettiğimiz deliller. Peki bütün, bütün bunların dışında bizler Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından indirildiğini nereden anlayabiliriz? Yani Diyebiliriz ki bunu çok zeki bir adam kaleme aldı ya da çok e, ne diyelim kötü birisi, e, çok kurnaz birisi böyle bir şey yaptı ve insanları bu şekilde kandırdı. Böyle bir iddia sahibi insanlar var biliyorsunuz. Bununla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'in dışında nesnel bir delilimiz var mı diye soracak olursanız ben size Kur'an-ı Kerim'deki matematiksel kod ve geometri hakkında başta Reşat Halife olmak üzere Edip Yüksel ve Taner Demirci'nin videolarına başvurmanızı önermek durumundayım. Buralara bakabilirsiniz. Çok kıymetli çalışmalar var. Bu çalışmalarda Kur'an-ı Kerim'in matematiksel bir kodla korunduğu, her kelimenin, kelimeyi bırakın her harfin bu kod içinde bir değeri olduğu ve öyle mükemmel bir sistem ki eğer insanlar oraya bir şey eklemişlerse bunu bile ortaya çıkartan bir sistem. Bununla alakalı videolara lütfen bakınız. Şu anki videomuzun konusunu aşacağı için ve oldukça da geniş bir konu olduğu için benim şu an anlatmam mümkün değil. Sadece şunu söyleyebilirim. Sana indirilene iman ederler denmişse bizim emin olmamız gerekiyor. Bu emin olmanın da iki yolu var. Birincisi kitabın kendisini okumak, ikincisi de nesnel bir ölçüt olan matematiksel koda bakmak. Acaba doğru mu? Kitabın kendisini okuyacağız, bunu aklımızda, vicdanımızda, kalbimizde değerlendireceğiz. Bir de matematiksel koda bakacağız, onu da aklımızda değerlendireceğiz. Olay bundan ibaret. Eğer biz bu ikisini yapabilirsek sana indirilene iman ederler kısmını gerçekleştirmiş oluruz. Çünkü iman dediğim gibi emin olmak, güvenmek, onaylamak anlamına geliyor. Evet, şimdi devamına bakalım. Ee, senden önce indirilene de iman ederler deniyor. Evet, burası oldukça hassas bir e, konu. Ee, senden önce indirilen denmişse sevgili arkadaşlar, Kur'an'dan önce indirilen neydi diye sormak gerekiyor. Evet, neydi? İncil mi, Tevrat mı? Ya da her ikisini mi kastediyor acaba? Ee, benim gördüğüm kadarıyla burada tekil bir kullanım var. Sana indirilene ve senden önce indirilene şeklinde tekil bir kullanım var. Dolayısıyla kastedilen şeyin de tekil bir şey olduğunu düşünmek durumunda kalıyorum. Şimdi bununla alakalı olarak e, hepinizin zihninde Kur'an'dan önce İncil vardı, ondan da önce Tevrat vardı şeklinde bir e, ön bilgi zaten mevcuttur. E, Bununla alakalı olarak birçok ayet-i kerime var. Yani İncil'den söz eden birçok ayet-i kerime var. Mesela hemen bir tanesini okuyalım.
Meryem oğlu İsa diyor ki, ey İsrailoğulları, ben Tevrat'tan önümde olanı doğrulayan Allah'ın Resulüyüm ve benden sonra gelecek ismi Ahmet olan bir Resulün müjdecisiyim demişti. Bunun üzerine onlara apaçık delillerle geldiğinde bu apaçık bir büyüdür dediler. Evet. Meryem oğlu İsa gördüğünüz gibi Tevrat'tan kalanları doğrulayan bir Resul olduğunu söylüyor. Yani şöyle az önce söylediğim şeyi hatırlayın. Önce vahiy iner, sonra vahyin tebliği, sonra bu tebliğin yazıya geçirilmesi. Pardon, bu vahyin yazıya geçirilmesi söz konusuydu. Şimdi İsa peygamberin elinde ne vardı? Tevrat vardı. İsa peygamber ne yapıyor? Bu Tevrat'ın ayeti kerimelerini insanlara anlatıyor. Elindeki şey ne? Tevrat. Tevrat'ın diyor, Tevrat'tan önümde olanı doğrulayan bir Resulüm diyor. Peki Tevrat'tan e, elinde kalanları doğrulayan bir Resul olduğuna göre insanlara Tevrat'ı anlatıyor demektir. Tevrat'ın ayeti kerimelerini anlatıyor demektir. İnsanlar bir takım ön yargıları yüzünden ya da din adamlarının ayeti kerimelerin anlamlarını kaydırması yüzünden ya da iktidar sahiplerinin bazı ayetlerin üzerini bile isteye örtmesi yüzünden insanlar Allah'ın ayetlerini yanlış algılıyorlar. Hani günlük hayatta da olur. Bazen bir konuyu görürsünüz. Gözünüzün önünde cereyan etmiş bir olay vardır. Fakat siz onu başka türlü değerlendirirsiniz. Sonra birisi size bir şey söyler. Ha öyle miymiş dersiniz. Yani olay aynı fakat sizin bakış açınız değişmiştir. Bunun gibi İsa Mesih de önündeki metin Tevrat. Fakat insanlar ön yargıları sebebiyle iktidar sahiplerinin ve din adamlarının ayetlerin anlamlarını kaydırması sebebiyle insanlar gözlerinin önündekini göremiyorlar. Yani İsa Mesih'in zaten mucizelerinden birisidir körlerin gözünü açması. İnsanlar gözlerinin önündekini göremiyorlar. İnsanların bakışı açısı tamamen e, ne diyelim manipüle olmuş. İnsanlar yanlış değerlendiriyorlar ve göremiyorlar. İsa Mesih onların gözlerini açıyor. Yani Tevrat'ın ayetlerini tekrar meshediyor. Yani onların üzerindeki tozu, tortuyu gideriyor. Onların bakış açısını değiştirerek bunu yapıyor. Yoksa metin aynı. Değişmesi gereken insanlar. O da insanları değiştiriyor zaten. Ve ne diyor? İsa Mesih'in bir özelliği de ben diyor ismi Ahmet olan bir peygamberi müjdeliyorum. Onun görevlerinden birisi de bu. İsmi Ahmet olan bir peygamberi müjdeliyor. Peki bu durumda Kur'an-ı Kerim'in sürekli söyleyip durduğu İncil ne? Yani madem İsa Mesih Tevrat'ı anlatıyor insanlara, İncil ne? Bununla alakalı hani Kur'an-ı Kerim'de de ona İncil'i verdik şeklinde ayet-i kerimeler var. Size bir dipnot okuyacağım. Daha sonra üzerine konuşalım.
Üçüncü surenin üçüncü ayetiyle alakalı bir dipnot. Kur'an'da İsa Mesih'e indirilen kitaba verilen isim İncil'dir. Fakat Hristiyanlık dünyasının elinde bulunan evanjeller Kur'an'ın bahsettiği İncil değildir. İsa Mesih'le ilgili elde bulunan teolojik kitaplar İsa Mesih tarafından kaleme alınmamış veya yazdırılmamış İsa'nın hadis kitaplarıdır ve bu kitaplarda yer alan bilgilerin doğruluğu tartışmaya açıktır. Bunun yanında evanjellerde yer alan hiçbir pasajın Kur'an'da bahsedilen İncil'in ayetlerinin bir yansıması olmadığı da söylenemez. Fakat böyle olması Kur'an'da bahsedilen İncil'in Müslüman din adamlarının iddiaları gibi günümüzdeki evanjellerin değiştirilmemiş hali olduğunu kanıtlamaz. Sonuç itibariyle yapılan arkeolojik kazılarda bulunmadığı sürece Kur'an'da bahsedilen İncil'in an itibariyle yeryüzünde mevcut olmadığı söylenebilir. Peki nedir İncil? Kanaatimizce İncil, Tevrat ve Tanah'ın İsa tarafından kutsal ruh ile yeniden yorumlanmış şeklidir. Evet, devamını zaten ayet-i kerimeyi okumuştuk. İsa Mesih Tevrat'ı yeniden yorumluyor. İşte bunun adı İncil diyor bize yazar. Bu sıra dışı bir bakış açısı. Bunu az önce söylediğim konuyla birlikte değerlendirin. Allah İsa Mesih'e vahiy gönderir. Yani kutsal ruhla, kutsal bilgelikle onu destekler. Yani ona vahiy gönderir. İsa Mesih bu vahyi insanlara tebliğ eder. İsa Mesih'in baktığı kaynak nedir? Tevrat. İsa Mesih biliyorsunuz onun niteliklerinden birisi de arınmış bir çocuk olması. Arınmış, yani onun zihni diğer insanların zihinleri zihinleri istila altında. İnsanlar gözlerinin önündekini görmüyorlar ama o öyle değil. Onun bakış açısı tertemiz. O yüzden Tevrat'ı yorumlayabiliyor. Tevrat'ı doğru anlayabiliyor. Böyle olduğu için Tevrat'ı insanlara anlatıyor. Yani önce vahiy geldi, sonra vahyin tebliği, vahyin yazıya geçirilmesine gerek yok. Neden? Çünkü zaten önünde bir kitap var. İsa'ya indirilen İncil işte bu. Yani o bakış açısının adı İncil. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, indirmek deyince biz e, bir kitap indirilsin, böyle somut bir şey olsun istiyoruz diye aklınıza gelebilir. Ama az önce anlattım. Allah e, peygamberine vahyederken o vahiy de indiriliyor zaten. Ama somut bir şekilde bir yazı, bir kağıt üzerinde değil. Bu daha sonra insanlar eliyle, hani değerli katipler eliyle yazıya geçiriliyor. Allah vahyini Peygamberin kalbine indiriyor zaten. Bakın burada da indirmek kelimesi kullanılıyor. Allah İncil'i verdik. Yani İncil'in kelime anlamı zaten müjde demek. Sana bu müjdeyi verdik diyorsa, sana bu bakış açısını, bu müjdeyi verdik diyorsa verdik yani. Bunda e, iman etmeyeceğimiz herhangi bir şey yok. Ama konu tamamen farklı. Bununla alakalı tabii e, ben size öğrendiklerimi aktarıyorum. Daha e, bilimsel bir çalışma bu kitapta mevcut. Evanjellerdeki evrim teorisi, e, Eshatolojik Kur'an çevirisinin e, yazarının bir e, çalışması, bir master tezi. Bunu okumanızı e, tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz Markos Evanjeli yetmişli yıllarda kaleme alınmış. Yani İsa'nın vefatından kırk sene sonra. Düşünün zaten tarihi kaynaklarda İsa'nın sağlığında basılmış, yazıya geçirilmiş bir İncil zaten yok. Sanıyorum konuyu anlatabildim. Allah'ın İsa'ya sana İncil'i verdik demesindeki hikmeti sanıyorum anlatabildim. Evet, bizler Muhammed'e indirilen Kur'an'a iman ettiğimiz gibi ondan önce indirilen, senden önce indirilene de iman ederler ayetinde geçen o, o indirilen şeye de iman etmemiz gerekiyor. Peygamberden, Peygambere indirilen Kur'an'dan önce indirilen sevgili arkadaşlar İsa Mesih'e indirilen İncil'dir. İsa Mesih'e indirilen İncil de Tevrat'ın doğru yorumlanmasıdır. Yani kısaca Tevrat'tır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup diğer insanlara da ulaştırırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.